Nereden başlayacağım gerçek anlamda bilmiyorum. Şimdi nasıl desem size, bak şu anda bile beni davet eden bir e, arkadaş var. Şimdi bu video tamamıyla kendimle ilgili bir video. Yani gerçek anlamda aim'imin çok kötü olduğunu hissediyorum artık. Gerçekten muazzam bir şekilde kötü. Şimdi kariyerime baktığım zaman gerçek anlamda çok kötü bir kariyerimin olduğunu görüyorsunuz bak. Yani gerçek anlamda bu K D A eksi K D A, tamam mı? Şimdi benim bu videodaki amacım tamamıyla kendime odaklı. Şimdi tracker'ımı göstereyim size. Yani halini görüyorsunuz. Yani bu kadar berbat bir K D A, bu kadar berbat bir H S oranı gerçek anlamda yok yani. Bunu gördüğüm zaman bak yücelik, yücelik üç elo'daydım ben. Yücelik elo'larda falan takılıyordum. bir nokta en azından üç K D A'yken ben bundan nefret ediyordum. bir nokta sıfır virgül üç K D A'yken bundan bile nefret ediyordum. Şu anda sıfır virgül doksanlarda takılan bir K D A sahibim. Ben şu an bu Immo Elo'yu hak ettiğimi düşünmüyorum. Gerçek anlamda aim'im aşırı kaymış. Şu arkadaşı da göstereyim. Derecesi maçıma geldi Kick'te yayındayken. Yani bu çocuk yapabiliyorsa ben neden yapamıyorum? Bu çocuk Immo üçe çıkıp her maç M V P atabiliyorsa ben neden yapamıyorum? Ve ben bunu düzeltmek istiyorum. Gerçekten çok canımı sıkan bir şey bu. Aim'imin bu kadar kötü olması gerçek anlamda beni çok sinir eden bir şey. Düzeltmem lazım bunu. Bunu geçsin kanka. Bu, bu, ya şunu göstereyim size ben. B var, B var.
Ultim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yakaladım aslında ultiyle.
Yani buna tekrar baktığınız zaman gerçek anlamda iyi oynadığımı düşünmüyorum bu arada. Rakip kötü oynamış. Rakip bodoslama girmiş ve ekolar ulti falan yemiş. Gekko'nun ultisini falan yemişler. Jett'te Şerif var. Vandal olsa kim bilir bana neler yapacak. Bir hafta boyunca full aim çalışacağım. Kendim hazırladığım e, aim rutinimle. Siz e, beni tanıyan, bak mesela şu an e, davet eden bile var. Birçok insan beni aktif gördüğü zaman davet ediyor çünkü ben bütün izleyicilerime saygı duyan bir insanım. Yani sizden istediğim şey e, bir hafta boyunca sizi eğer e, chatten yazarsanız bana, davet ederseniz bu şekilde ya da ne bileyim beni davet ederseniz, mesaj atarsanız, görmezsem bana darılmayın. Hani ben gerçekten bu videoyu bu yüzden yapıyorum zaten. Bir hafta sonra benim gelişimimi siz de izleyin benimle. Siz de benimle takip edin. Kick'te yayın açmayı düşünebilirim full poligonda takılırken. Belki sohbet ederiz arada bir. Sıkıl, sıkılmayayım diye. Gelirseniz eğer yorumlarda belirtin. Ciddi anlamda söylüyorum. Ben yorum genelde yorum kasmaya yönelik içerik üretmem. Beni bilen bilir zaten. iki yüz aboneye az kalmış. Ama gerçek anlamda ortada bir Immortal aim yok yani şu anda.
Sizden şu anda tek istediğim şey bir hafta boyunca bana müsaade etmeniz. Yani şunu istiyorum. Bir hafta boyunca ben sizin davetlerinizi kabul etmediğim zaman yanlış anlaşılma olmasın. Eğim çalışıyorum. O, o hafta boyunca bana dokunmamanızı istiyorum sadece. Şunu da belirteyim. Kick'te yayın açabilirim. İstiyorsanız tabii ki de. Yorumlarda belirtin dedim zaten. Bir kişinin yazması bile benim için yeterli. Abi ben yayına gelirim akşamları derseniz ben açarım zaten Kick'te yayın. <laughs> Bak davet ediyorlar durmadan. İşte bundan bahsediyorum. Ben sizin kalbinizi kırmak istemiyorum. Ben Polygon'dan çıkmam, çıkmak istemiyorum. Bu yüzden bu bu değişik bir video fikri aklıma geldi. Sadece hani beni takip eden insanların, gerçek anlamda beni seven insanların, yani bu insanlar bana değer veriyor, o yüzden çağırıyorlar. Yani kalbinizi kırmak istemediğim için böyle bir video yapıyorum. Belirli kişiler için mesela ben hiçbir insanı geri çevirmem arkadaşlık listesinden. Yani bayağı bir demir falan var. Bak <laughs> geldi ya. Yani ben sırf bu yüzden ya valla. Söylemek istediklerim bu kadar. Gerçek anlamda izleyicilerime değer veren bir insanım. Kötü bir eğim görmenizi istemiyorum. O yüzden bu iş, bu içeriğe yöneliyorum. Beni anlamanızı umuyorum. Gerçek anlamda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten bayağı uzun konuştum. Ama olması gerekendi bu arada. Hepinize teşekkür ederim tekrardan.